Türk Devletleri Teşkilatı Yüksek Yargı Başkanları Azerbaycan'da bir araya geliyor. Şimdi Bakü'ye gidelim. T R T muhabiri Fatih Avanos konuğu Yargıtay Başkanı Mehmet Akarca ile karşımızda olacak. Sözü hemen onlara bırakalım. Fatih.
Azerbaycan'a Türkiye'den önemli bir ziyaret daha gerçekleşiyor. Türk Devletleri Teşkilatı'na üye ülkeler, gözlemci ülkeler geçtiğimiz günlerde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı Bakü'yü ziyaret etmişti ve yine önemli bir ziyaret Türkiye'den Yargıtay Başkanı Sayın Mehmet Akarca Bakü'yü ziyaret ediyor. Önemli de programı var. Üç günlük programın ayrıntılarını da öğreneceğiz ve o sevindirici gelişmeleri de sizlerle paylaşacağız. Sayın Başkan, yayınımıza hoş geldiniz. Bakü'desiniz. Ee, az önce de aslında ifade ettiniz, hem siyasi, ekonomik, askeri anlamda çok sıkı ilişkiler var. Ama yargı alanında, yüksek yargı alanında da bunun eksikliğini hissediyorduk ve önemli bir gelişme için bu noktadasınız. Bir davet üzerine ziyaretinizi sizden almak isteriz ayrıntılarını.
Evet. Azerbaycan Ali Mahkemesi'nin çok kıymetli başkanı Sayın Kerim, e, İlham Kerimov Bey'in davetlisi üzerine buradayız heyetimle birlikte. Burada bulunmamızın amacı Can Azerbaycan'da öncelikle kardeşlerimize yakın temaslarımızı her alanda sürdürdüğümüz gibi yargı alanda da sürdürüyoruz. Özellikle e, on dokuz Ekim Perşembe günü e, Şuşa şehrinde Türk Devletleri Yüksek Mahkemeler Birliği'nin kuruluşu için bir beyanname düzenleyeceğiz. Yine orada e, Ulu Önder Haydar Aliyev'in yüzüncü doğum yıl dönümü nedeniyle düzenlenecek olan bu konferansta hepimizin birer konuşması olacak. Güncel konular değerlendirilecek. Özellikle de yüksek mahkemelerde ve yargıda karşılaşılan zorluklar ve fırsatlar, özellikle teknolojik alandaki gelişmeler, bunun adalet sistemine yansıması konusu ele alınacak. Bu anlamda bu önemli bir toplantıyı burada gerçekleştirmiş olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Özellikle de Karabağ'ın ikinci zaferi nedeniyle de çok mutluyuz. Dün de ve bir gün öncesinde özellikle İlham Aliyev Başkanımızın orada Hoca Vent'te, Hankent'inde, Hocavent'te, Hocalı'da ve diğer şehirlerde Azerbaycan bayrağını göndere çekmiş olmasından dolayı da büyük bir mutluluk duyuyoruz. Elbette Türk devletleri ve Türk halkları arasında, milletlerimiz arasında tek millet diyoruz zaten. E, tarihi, siyasi, kültürel, sosyal, ekonomik ve askeri alanda çok ciddi gelişmeler bulunmaktadır. Bunun da aynı şekilde hukuk kurumları arasında, daha önce başsavcılar arasında, Barolar Birliği arasında, Noterler Birliği ve diğer hukuk kurumları arasında bu birliktelikler kurulmaya başlandı. Şimdi de yüksek mahkemeler düzeyinde bu birliği sağlamış olacağız. Karşılıklı tabii ki tecrübe aktarımı, sistemlerimizi yakından tanıma, sistemlerimizi birbirine yaklaştırma ve bu sebeple de halklarımız arasındaki Bu gelişmelerin en üst seviyeye çıkarma gayreti içerisinde olacağız. Bunun için buradayız.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. Sağ olun, bu yoğun programımız arasında bizlere de vakit ayırdınız.
Ben çok teşekkür ediyorum. Can Azerbaycan'daki bütün kardeşlerimize en içten dileklerimle saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Onların zaferi daim olsun. İlelebet bu topraklarda müreffeh, bağımsız ve özgür bir şekilde yaşasınlar inşallah.
İnşallah efendim. Çok teşekkürler. Yargıtay Başkanı Sayın Mehmet Akarca. E, sabah saatlerinde de Umum Milli Lider Haydar Aliyev'in mezarını, ardından Türk şehitliğini ve yine bu noktada yirmi Ocak ve Hocalı şehitlerini ziyaret etti. Şu sıralarda da Bakü'de din müşavirliğimizi ziyaret ediyor diyelim. Bakü'de son notlar bu şekilde, sözü yeniden size bırakalım.
Teşekkürler Fatih Avanos aktardıklarınız için.